Yarışmamızın ikinci hafta konusu Bir Ramazan Geleneğini Yaşat idi. Bizler de Murat Demirezen takımı olarak unutulmuş bir Ramazan geleneğine değindik. İlk orucunu tutan çocuklara hediye verme geleneği. Bizler de bunu hayata geçirdik. İlk orucunu tutan çocuklarımıza hediyelerini verdik ve onlarla bir röportaj yaptık. Sizlerin huzuruna sunuyoruz. Selamünaleyküm. Deniz, sen bugün galiba ilk orucunu tutmuşsun. Bizim de sana ilk orucunu tuttuğun için hediye. Merhaba Deniz. Kaç yaşındasın? Kaça gidiyorsun? Nasılsın? Bugün ilk orucunu tuttun. Nasıl geçti? Acıktın mı? Yatarak mı geçirdin yoksa ayakta mı geçirdin? Hay maşallah. Selamünaleyküm. Muhammed Yusuf, bugün sen ilk orucunu tutmuşsun. Bugün sana hediyemiz. Hadi bakalım. Muhammed Yusuf merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün ilk orucunu tutmuşsun galiba. Nasıl geçti orucun?
İyi.
Acıktın mı?
Evet.
Susadın mı?
Evet.
Ayakta mı geçirdin yoksa bütün gün uyudun mu?
Ayakta geçiyor. Açlık başında duman. Orucum ilk heyecan. Kovaladıksa kaçan iftar saatimiz.